Koronavirüs süreciyle daha çok görmeye başladık onları. Motokuryeler her yerdeler. Kadın motokuryeye ise pek rastlamamıştık. yirmi altı yaşında bir kadın, Azize Özbekli. Motor tutkusu onu motokurye yaptı. on dokuz yaşından bu yana. Yani tam yedi yıldır erkek egemen olan bir sektörde çalışıyor ve kilosu kadar koli taşıyor.
Her zaman bir kadın başarabileceği hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
Azize yükünü aldı, çalıştırdı motoru, gidiyor ama.
Şaşırmakla şaşırmamak arasında kaldım.
Genelde şaşırıyorlar.
Boyunuz nedir?
bir elli altı.
Kilo kaç?
elli.
Ufak tefek, sevimli, motorda tehlikeli bir araç.
Kilosu kadar koli taşıyor, yüz elli kiloluk motora hükmediyor. Dediler ki yeni çalışma arkadaşınız.
İki gün sonra ayrılır diye tahmin ediyorduk.
Bir kahkaha attınız.
Evet, çünkü <laughs> haklı çıktım.
Hiç kapınızı çalıp kolinizi getiren kadın bir motokurye gördünüz mü?
İlk defa görüyorum. Çok da hoşuma gitti. Devamını bekliyorum.
Trafikte kadın olmak zor, kurye olup motor kullanmak, ağır kolileri taşımak daha da zor. Ama Azize hepsini aynı anda yapıyor.
İnsanlar şaşırıyor.
Bizim yüzümüzü kara çıkarttı. Bayağı başarılı.
Motor da boyutuma göre büyük gözüktüğü için.
Sıcak, yağmur, kar demeden zamanla yarışıyor. Ekmek parası bu motorla zamana karşı yarışarak çıkartılıyor. Neden motor?
Tutku.
Biz açıkçası çok şaşırdık, inanamadık. Ve Azize'yi gördük, ufacık tefecik. Olmaz dedik, bir heyecanla başvurmuştur diye düşündük.
Erkek meslektaşları artık hemfikir, bizden kesinlikle daha başarılı diyor.
Bazen iddialaşıyoruz koli sayısında. Benden çok taşıdığı günler de oluyor.
Kimsenin kaldıramaz dediği kolileri kaldırıyor, günde altı yüz kilometre yol yapıyor.
Her zaman bir kadın başarabileceği hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
Azize adeta sektörde biz de varız diyor, ezber bozuyor.
dört yüze yakın personelimiz var. Azize e, ilk kuryemizdi. Şu an otuzun üzerinde bayan çalışanımız var e, motokurye olarak.
Azize yolu açtı.
<laughs> Evet, önden açtım yolu. <laughs>